Arkadaşlar fakir oldum lan, fakir. Bak geliyorum. <coughs> Hastayım lan bir de oğlum. Geliyorum. Clothing. Oğlum neye tıklayacağız buradan? Ha, aksesuar. Ya da aa, dur. Buradan aksesuara tıklıyoruz. Burada shoulder. Shoulder oğlum. Ne? Diyoruz. Fakir oldum. İşte bak. Şu bayağı Robux. Fakir oldum ya. Bu bayağı Robux'tur. Nerede? Nerede o? Onu bulacağım ben. Onu bulacağım. Fakir oldum lan. Oğlum şu Robux'a bak, şu Robux'a bak. Ha bak yüz Robux. Oğlum bu yedi yüz elli Robux falan lan. Düşmüş iyice. Bak yüz Robux, yüz. Oğlum yüz Robux'a bunu aldım. Bak aldım ya bunu yüz Robux'a. İyi bakın. O yüz Robux'tu gördünüz. Arkadaşlar. <coughs> yüz Robux'luk şeyi alırsanız bir Robux'unuz olur. Bak benim yüz bir Robux'um vardı. Oğlum bunu aldım. Ben bunu yanımızda ejderha zannediyordum. Bayağı büyük bir şey zannediyordum ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne?